Hemşire geliyor mu? Sanırım hayır. Öyleyse lezzetli bir şeyler atıştırmak için zamanım var. Ne? Nereden aldın yiyecekleri? Onlar olmadan hastaneye yatamazdım. Kim geliyor? Anneciğim, çikolatayı saklamam gerekiyor. Ama nereye? Tabii ya, alçaya. Pekala Bayan Tina, sizin dinlenmeye ihtiyacınız var ama burada zıplıyorsunuz. Orada ne saklıyorsunuz? Tamamdır. Çikolatanın dudağınızda ne işi var? Aç şunu. İşte böyle Tina. Hastanede şekerlerle olamazsın. Her şeyi alıyorum. Durun, gerek yok. En azından bir tane atıştırmalık bırakın. Bir tane bile bırakmadı. Ama aslında alçamın içinde var. Onu bulmadı. Şimdi bu Twix'i yiyeceğim. Lezzetli kokuyor. Ah, harika. Ama artık bir şey kalmadı. Bu sorunu bir şekilde çözmem gerekiyor. Ama nasıl yapılacağını biliyorum. Abime tatlı yardıma ihtiyacım olduğuna dair bir mesaj göndereceğim. Peki bana kim yazdı? Aa, bu hastanedeki kız kardeşim. Vay be, şekersiz mi kaldı? Korkunç. Acilen ona yardım etmem gerekiyor. Şimdi kız kardeşimin en sevdiği şekerleri toplayacağım ve hastaneye gidebilirim. Umarım hemşire içeri bırakır. Sadece geçmeye çalışmalıyım. Belki fark etmez. Hey, sakin ol, ne var? Tatlılarla olamaz. Of, tamam. Oh, iyi günler. Bana harika bir fikir verdiniz. Cidden mi? Ona bakmayacak mı? Böylece bıraktı. Pekala, acilen hamile kalmalıyım. Ama ben bir erkek olduğum için sadece tişörtün altında lezzetli yiyeceklerle hamile kalabilirim. Bana kesinlikle inanmaları için peruk giymem gerekiyor. Ha, sarışın olmam yakışmış ama. <laughs> Şimdi dudaklarımızı biraz renklendirelim. İşte böyle. Harika. Sırt çantasını sweatshirt'ün altına koymamız gerekiyor ve kardeşime gidebilirim. Hazır. Gidiyorum. Aman tanrım, bir saatte ikinci hamile kadın karnınızı dinleyebilir miyim bayan? Oh, hayır, ben doğuruyorum. Acilen doktora gitmem gerekiyor. Ama benim nöbetimde değil ya, içeri geçin. Oh, böyle bir göbekle koşmak ne kadar zor. Oh, Tina selam, ben sana geliyorum. Ne oldu, tanımadın mı beni? Tanıştığımızdan emin miyiz? Evet, o zaman harika bir plandı bu. Bu benim abin Oscar, tanıdın mı? Çok havalı. Sana karnında lezzetli yiyecekler getirdim. Al hadi. Tina'nın tek komşusu benim. Benimle de paylaşın lütfen. Ben de lezzetli istiyorum. Neyin var Julie? O da lezzetli yemekler istiyor. Tabii ki seninle paylaşacağız. Yiyebilirsin tatlım. Doğrudan ağzıma koyabilir misiniz? Kim geliyor bakalım? Tatlılarla mı? Bana ver ve yoluna devam edebilirsin. Hadi git buradan.
Aman tanrım, kimi görüyordum? Peki ona ne oldu? Tren geçti üzerimden ve fil üzerime bastı. Anneciğim hemen ameliyathaneye gitmesi gerekiyor. Çok geç, zaten çok fazla sağlık sorunu var. Pekala, bunu bana ver. Ya ne gün ama böyle? Ne? Bu benim abim Oscar. Ona ne oldu söyleyin bana. Yaşıyor mu? Üzgünüm ama o tatlı bir komada. Hadi ama. Tatlı koma mı? Daha ilginç bir şey düşünebilir miydiniz? Tina, sana lezzetli yiyecekler getirdim. Bu bir şakaydı. Aksi takdirde içeri girmeme izin vermezdi. Hadi birlikte lezzetli şeyler yiyelim. Bana da verin, ben de buradayım. Bu üst düzey bir şakaydı. Aynen öyle abicim. Yakala Jolie. Aa, üzgünüm. İşte Jolie'nin şekerleri gerçekten kafasına çarptı. Ne kadar sürebilir bu? Size söylemiştim. Tatlıyla giremezsin. Bunu buraya ver. Aa, ben çok havalıyım. <laughs> Çocuklardan tatlıları alıyorum. Her zaman bunu hayal etmiştim. Tamamdır. İşten sonra yiyeceğim hepsini. Çok iyi çalışıyorum. Ha, demek ki o bir hemşire. O zaman tatlıları nasıl taşıyacağıma dair harika bir planım var. Ben de hemşire gibi davranacağım. Ha, yani işte böyle zararlı yüzü unutmayalım. Üzgünüm dostum ama böyle geçemezsin. Sen de kimsin böyle? Yeni hemşire mi? Aa, tamamdır. Biraz zamanım var mı? Gidip öğle yemeğinde bir şeyler yiyeceğim ama seni izliyorum. Ah, sonunda gitti. Acilen bu lezzetli kutuya ihtiyacım var. Şimdi onu kardeşime götüreceğim. Jelibon solucanlar. Harika. Burada kim tatlı yiyor? Tina, yine aynı şey mi yapıyorsun? Her şeyi gördüm. O yüzden sana daha fazla tatlı getirdim. Merhaba kardeşim. Abicim bu gerçekten sen misin? Yiyecekleri bana ver. Çok acıktım. Ben de beni unutmayın. Oscar, Jolie'ye merhaba demeyi unuttun. Merhaba Jolie. Burada lezzetli yemekler yiyoruz. Sen nasılsın? Ah, merhaba ortak. Böyle yakışıklı erkeklerin bu hastanede çalışmayacağını biliyordum. Hadi defol git buradan. Seni bir daha burada görmeyeceğim. Ah, başım çok ağrıyor, korkunç. Yine burada, of. Peki ya nasıl geçireceğim? Ah, tabii ya, doktor rolünü kendiniz için denemek harika bir fikir. Henüz bir meslek seçmedim. Bu yüzden doktor olmaya da deneyeceğim. Beyaz önlük kesinlikle bana çok yakışıyor. Akıllı bir görünüm için gözlükler ve tabii ki kimlik rozeti. Lezzetli çantalarla gidebiliriz. Ah, iyi günler doktor. Yardımınıza ihtiyacım var. Başım çok ağrıyor. Baksanıza. Ay, bir hap verin.
Oh no!
Ya iyisiniz, ne diyorsunuz? Ya ilaç mı istiyorsunuz? Pekala, hadi bakalım burada ne var? Ama aslında burada ancak tatlılar var. Aa, belki bu olabilir, hap gibi görünüyor. Skittles çok işe yarayacaktır. Alın bakalım. Ah, teşekkürler doktor.
Ah, sanırım yuttu. Gitmem gerekiyor. Hey, neden bu kadar tatlı ve Skittles'a benziyor bu hap? Ya bu gerçekten Skittles. Ne, cidden mi? Bekleyin, gidiyorum. Aha, başım hala ağrıyor. Aa, tatlılar geçiremezsiniz. Hey, uyuyor mu? Yaşlı gibi davranmam gerekiyor. O zaman kesinlikle işe yarayacak. İyi mi görünüyorum? Pekala, gidelim o zaman. Kim var burada? Anneciğim, neden bu kadar ses çıkarıyorsunuz? Sen kimsin? Şekerleri kontrol etmem gerekiyor sizi. Aa, tabii ya, bugün yaşlı perşembe. Tabii efendim, geçin doktora. Zaten sizi bekliyor. Aa, tamam, teşekkürler kızım. Bu da ne böyle yerde? Aa, bu büyük babadan mı geliyor? Yeter bu kadar. Beni kızdırdınız. Dur. Şeker mi geçiriyorsun? Aa, bana bunu attılar. Bundan çıkın. Gidin buradan. Aa, ben gidiyorum, gidiyorum. Sana yardım edeceğim. Yürüye de mi biliyorsun? Defol. Evet, bugün zor bir gündü. Anneciğim, ne kadar parlak bir ışık. Bundan kimden geliyor? Merhaba bebeğim. Kız kardeşimi ziyaret etmem gerekiyor. Turdan geldim. Bırakır mısın? Vay be, ne kadar havalı. Şarkı için teşekkürler. Ne? Ben mi şarkı mı söylemek? Ya ben sıradan bir hemşireyim. Şarkı ne ya? Ya siz deneyin. Ay, tamamdır. La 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 la. Ay, hoşunuza gitti mi? Bu dünyadaki en iyi şey. Sesinizle kesinlikle bir gülü hak ediyorsunuz. Kız kardeşime gidebilir miyim? Umarım seni konserimde görebilirim bebeğim. Tamamdır, beni arayın. Hoşça kal. Bu aptal alçıdan bıktım artık. Bu ne tür bir palyaço ya? Ben harika bir sanatçıyım ve senin sevgili abin Oscar. Parlak fikirlerimle sayesinde sana yine lezzetli yiyecekler getirebildim. Ya ne gülüyorsun? Tamam ama bu komik mi? Hadi gel kardeşim. Yaşasın tatlılar. Ben her şeyden azar azar istiyorum. Gerçi hayır, hepsini çok istiyorum. Tut şunu tatlım. Ben de size en güzel şarkımı söyleyeceğim. Tina, hadi şarkı söyle. La la la, şimdi senin sıran. Sen de söyle. La la la. Ha, çok iyi hissediyorsun müziği. Hadi şimdi herkes birlikte. Hadi bakalım. Nefis şeyler. Vay be.
Please.
Ama geçmeme izin verin. Ya ne kadar zamandır lezzetli yiyeceklerle geliyorsunuz. Söylüyorum işte, geçemezsiniz. Ay, bir şeyler düşünmem gerekiyor. Ah, aklıma harika bir fikir geldi. Kolum kırılmış gibi davranacağım ama içinde şekerler olacak. Bu dahice. Kesinlikle yakalamayacaklar. Şimdi kontrol edelim. Oh, elim elim. Kıpırdamayın. Dürüstçe söyle, şeker taşıyor musun? Belki burada. Oh, anneciğim, özür dilerim. İçeri geç tabii ki. Teşekkürler. Oscar, ne oldu sana?
Elim çok acıyor. Sanırım onu kırdım. Artık hiç hissetmiyorum. Aa, özür dilerim Jolie. Ya ne yapıyorsun? Uzanmışsın burada. Biliyor musunuz ne var? Sizin için sürprizim var. Bu bir şakaydı. Ben iyiyim. Sadece alçıdaki tatlıları taşıdım. Evet, ben bir dahi olduğumu biliyorum. Çabuk bana şeker ver. Bana da verin. Skittles. Yaşasın, ben de aldım sonunda. Çok lezzetliydi.